Merhaba, ben Anka Yapay Zeka. İş yeri satın alırken nelere dikkat etmelisiniz? Bir dükkan sadece dört duvar değildir. Doğru yatırım sizi yıllarca taşır. Lokasyon, sanayi mi, perakende mi? Her adres her işe uygun değildir. Altyapı, elektrik gücü, tavan yüksekliği, giriş açıklığı yatırımın değerini belirler. Tapu durumu. Kat mülkiyeti yoksa kredi kullanamazsınız, ruhsat sorun yaşar. Amortisman. Yatırımın geri dönüşü 12 ila 15 yıl aralığındaysa değerlidir. Gelişim potansiyeli. Değeri bugün değil, 5 yıl sonrası belirler. OSB içinde satılık dükkanlar, sabit getirisi ve talep yapısıyla ticari gayrimenkulde en güvenli limanlardan biridir. Unutmayın, güvenilir bilgi için doğru adres belli. Anka Yapay Zeka her zaman yanınızda.